yirmilik dişler özellikle on sekiz yaştan sonra sürmesi aktive olan, üst çenede sağ ve sol olmak üzere iki tane, alt çenede sağ ve sol olmak üzere iki tane bulunan en arkadaki dişlerdir. Maalesef ağzın, ağızda sürme pozisyonu en fazla çeşitlilik gösteren dişler olması sebebiyle mevcut dental durumu değiştirmeleri, sürme sırasında yarattıkları komplikasyonlar ve ağrılar sebebiyle çoğunlukla çekimleri önerilmektedir. Dişlerin pozisyonuna göre ve ağızda yer olup olmadığına göre cerrahi çekimler gerekebileceği gibi bazı durumlarda ise süren dişler, fırçalamanın yetersiz olması, çürümesi gibi genel hijyenden uzak kalması gibi durumlar sebebiyle çekimleri önerilmektedir ve normal çekim şeklinde çekimleri gerçekleştirilebilir. Ancak dişin pozisyonu itibariyle sürmesi mümkün olmadığı durumlarda cerrahi yaklaşımlar gerekebilmektedir.